Resmi harita tanıtımı.
Burası temiz. Lejyondan iz yok.
Tamam, dinleyin şimdi. Şuradan saldırabiliriz. Arıtma tesisinden. Epey korunaklı. Kızmayın ama. Sıcak çatışmaya mı girsek?
Hey, sanki biraz fazla sıcak olur Babilli. Ama onları şu tarafa doğru yemlersek saldırıyı...
Saldırıyı püskürtüp açıyı kazanırız.
Yolu ben açarım.
Hadi mi?
Beni takip edin.
Aynen böyle devam.
İşte bu. Temiz.
Bir de dağıtım merkezi var. Tüm o köşeler.
Sürpriz hamleler için birebir.
Püskürtelim.
Onlar benimle uğraşırken işlerini bitiriverin.
Benim için şu kuleyi kolaçan edin. Gördüm seni. Ah be.
Hey. Hazır mısın?
Evet. Bu iş bende.